Burada bir kapı var. Kapı da çocukların olduğu yere açılıyor. <laughs> Hi Mika. Ve bir anda bikinili Mika çıktı. <laughs> I said, yes, we will go.
Yeah, you, you wanna go for surf?
I'm a man with a plan and a man on my cage. I'm a mean streets wild boy out on the chase. I'm a wide-eyed wise guy, say what I say. Got a smile on my face and I'm ready to shake. So come on!
I know. <laughs> You wanna say hi?
Sanikele.
<laughs> Lasanikelle. Ah, yes. <laughs> Bye bye. Bye bye.
Amiyapova. Amiyanova.
Apiyanava.
Apiyanova.
Apiyanava. Lena, you have improved your Sinhala. <laughs>
Yeah, our uh, guard, uh, how, what is the security guys taught us.
Sec yeah, security guys. <laughs> Yeah, but you lost your English.
<laughs>
<laughs> Our guys. <laughs> Ay. Bugün Lena ile sabah çok ama çok sıkı çalışıp arkadaşlar bütün işlerimizi bitirdik. Kendimize izin günü verdik. Unawatuna adında bizim evden otuz beş dakika uzaklıkta başka bir kasabaya gidiyoruz. Orada bir dünya lezzetini deneyeceğiz. İkimizin de heyecanlı olduğu bir dünya lezzetini. Şu anda daha önce hiç girmediğimiz bir yoldayız. Her böyle yollara girdiğimizde tabii ki daha bir heyecanlı oluyor bize etrafa bakması. Lena da ben de bunun keyfini çıkarıyoruz. We are turning soon. Bilmediğimiz yol olduğu için Lena da bugün navigasyonu üstlendi. Bana nereye gitmemiz gerektiğini söylüyor. Lena aşırı derecede acıktı. Biliyor olabilirsiniz, Lena açken Lena değil. O yüzden acilen yetiştirmem gerekiyor yemek yemek istediğimiz yere.
Speed up on the highway. Zoom, zoom, keep up my pace. Boom, bang in my own lane. Get on up out of my face.
Yeah. Uh, could you please go check and if they are open or not? <laughs> It's okay, it's okay, just put it here. Şimdi geldik mekana. Lena açık olup olmadığına bakacak. Bir kere gelmiştik ve o gün açık değildi. Bugün açık olursa çok iyi olacak. <laughs> Ay. Ah. Geçen yaptığım şeyin aynısını yaptım. <laughs> Kaska tekme attım. <laughs>
I've been thinking I should listen to my left brain.
Yes. It's open? Yeah. Ha, bayağı yukarı çıkıyoruz. Aha. Güzel. Hello.
Can we have please uh, one chicken burrito and um, one shredded mushroom tacos?
Yeah. Tacos?
Perfect.
Thank you.
<laughs> Thank you.
Wow, look at this tacos, Lena.
I'm excited. <laughs>
Masanın dizaynı çok güzel. The table design is so well. <laughs> With this flowers.
Yeah.
Şu gerçek. No, no, this is not real.
It's real. It's real.
I don't, I'm not sure.
Believe me, they're cut.
Gerçekten gerçek gibi hissettirmiyor ama. Okay, maybe. <laughs> Biz Lena ile her zaman paylaşıyoruz arkadaşlar yemeğimizi. Herkes farklı tatları tatsın diye. Bir tane chicken burrito söyledik. Bu. Bir de taco söyledik. Tanesi altı dolar olması lazım. altı ya da yedi dolar. Hmm.
Thank you so much.
Meksika lezzetleri harika. En son Tayland'da yemiştik. Bundan bir yıl önce. Go Lena, go. Did you come back to my Lena?
Mm.
<laughs> You're okay?
Mm-hmm.
<laughs> Perfect. Enjoy.
So tasty.
Yeah.
Speed up on the highway. Zoom, zoom, keep up my pace. Boom, bang in my own lane.
Mm-hmm.
Was it good?
Yeah, it was good. Like so different. I missed uh, such like diversity.
Mm-hmm. Taste.
<laughs> Yeah.
Yeah. Şimdi yemeği bitirdik. Ben sadece son limon keyfini yapıyorum. Limona biraz takıntılıyım ondan. <laughs> What time is it?
Two zero five.
two zero five. We are late again. <laughs> Gene geciktik ya. Bugün de bir yere gitmemiz gerekiyordu. Sörf hocamızla buluşacağız. Bizi bir yere davet etti. Mika. Daha önce video çekmiştik beraber, hatırlıyor olabilirsiniz. Ona yetişmemiz gerekiyor. Geçen sefer de gecikmiştik. <laughs> Etrafta çok garip binalar var. Onlar dikkatimi çekti. Herhalde para kazandıkça üstüne ekliyorlar. Para kazandıkça üstüne ekliyorlar binanın. Bir kat daha çıkıyorlar, bir kat daha çıkıyorlar. Burada büyük ihtimalle herhangi bir e, yasak yok kat çıkmayla ilgili. İstediğin kadar çıkabiliyorsun gibi. <laughs> Burası hemen yanımız. Kat çıkma işlemi devam ediyor. Karşıda bir yer var. Onlar da kat çıkıyor. Bomboş tamamen. Şurası en komiği. <laughs> Büyük ihtimalle orası da restoran. Kesin restoran. Ha, terası var şurada. Okay, Lena. We gotta go. We can waiting.
So nice you guys came.
Yes, and we are late again. I'm so sorry.
No worries.
<laughs> We Hello.
And you'll be very happy.
Last time you really liked me. How are you? Ah. <laughs>
It will be so nice to see you live.
Şimdi size Sri Lanka'da arkadaşlar çok şaşıracağınız bir şey göstermek istiyorum. Çünkü ben gerçekten şaşırdım ve bayağı hoşuma gitti. Burası normal bir cadde. Sahil yolu. Şimdi bir yere gireceğiz. <laughs> Dışarıdan küçücük, çok güzel gözükmeyen bir yer. Şu anda gösteriyorum size.
I've been thinking I should listen to.
Mekan burası. Ya yanında motosiklet tamir etme mekanı var. Kafe burası. Tamam mı? Hazırsanız giriyoruz. Burası giriş. Böyle güzel bir giriş yeri var. Şuraya geliyorsunuz. Burada küçük bir sinema alanı var. Genç çocuklar takılıyor. Bilardo masası. Şuraya bakın. Tüm genç çocuklar burada. Yes. You wanna be on it? Where are you from? Spain. Spain. How old are you? fourteen. How long your family been living in Sri Lanka?
You making?
thirteen years.
Are you making a documentary?
No, it's just like I'm daily vlogging.
Ah, very.
Yes, daily vlogs.
You have a YouTube channel?
Yes. Huh?
How many subs? How many subscribers?
Sorry, what? one hundred forty-six thousand.
Wow, damn, bro.
<laughs> Yeah, thank you.
I got a secret that I really, really wanna tell. Gonna spit it up, don't wanna keep it to myself. It's getting out of control and I don't think I can hold it. I don't
Şuna bakın. Harika.
catch a fever when I'm banging on the bass.
Şurada ayrıyeten bir bar var. Burada insanların oturduğu yerler. Şöyle devam ediyorum. Sürekli yabancı insanlar çıkıyor. Sorry. <laughs> Hemen karşısı sahil.
Stare into the sky. One, two, three. I'm a man with a plan and a man on my cage. I'm a mean streets wild boy out on the chase. I'm a wide-eyed wise guy, say what I say. Got a smile on my face and I'm ready to shake. So come on.
Burada yaklaşık on yaş ile on dört on beş yaş arası, yani burada yaşamayı tercih etmiş ailelerin çocuklarını sörf yaparken görüyorsunuz. Küçükler de var bayağı. Burası sahilin karşısında bir oturma alanı. Burası da mutfak. Tamamen açık. İnsanların nasıl pişirdiğini, ne yaptığını görebiliyorsunuz. Burada bir kapı var. Kapı da çocukların olduğu yere açılıyor. <laughs> Ve bir anda bikinili Mika çıktı. <laughs> I said, yes, we will go.
Yeah, you, you wanna go for surf? I'm basically gonna warm up with a surf before D J.
Okay.
So I'm gonna D J in one and a half hour, and now we're gonna warm up with a little surf.
Okay. Okay, okay, okay. I'm gonna keep going with my tour. <laughs> Mika bir anda çıktı, beklemiyordum. <laughs> Evet, turumuz daha bitmedi. Buradaki en güzel aktivitelerden birine geliyorum şimdi. Sahilin karşısında <laughs> kaykay alanı. Çocuklar için. Her yaştan çocuk var. Hepsi tam ekipmanlı, korumalarını giymiş durumdalar. Şu anda kaymaya hazırlar.
I'm fancy. Speed up on the highway. Zoom, zoom, keep up my pace. Boom, bang in my own lane. Get on up out of my face. You want what I got, come
What do you say?
I'm amazed.
Yeah, right?
So cool. I wish to be that kid.
And we just discovered today. What, what?
Wanna join?
Uh, I will, um, then maybe I'll give the Lena to camera and then I'll join to you.
Ask this guy. It's just five hundred rupees.
That blue guy. Okay, okay.
Yeah, in the, so if you've been doing soft tops, take a soft top.
Okay, soft.
If
I was doing with the hard habit.
do a hardboard, uh, seven six or eight two.
A two. Okay, okay. All right.
See ya.
Bye bye.
I'm a man with a plan and a man on my cage. I'm a mean streets wild boy and on the chase. I'm a wide-eyed wise guy, say what I say. Got a smile on my face and I'm ready to shake. So come on. So come on. So come on. I've been thinking I should listen to my left brain. I've been speeding like I'm living in the left lane.
Bugün bu sahilde arkadaşlar, Devata sahili diye geçiyor. Günün salağı gibi bir şeydim. Hiçbir şey yakalayamadım. Herkes bana gülüyordu. <laughs> Sürekli düşüp durdum. Tahtaya bahane bulmayacağım. Gerçekten ben kötüydüm yani. Kötü olan bendim. Ama yakında derslerimiz başlayacak. Eminim toparlayacağım. Tahta da Mika'nın tahtasıydı. Biraz ince bir tahtaydı. O yüzden biraz zorlandım. Belki kalın tahta olsaydı bir iki kere kalkabilirdim. Ama ince tahtayla hiç kalkamadım. <laughs> Burada fark ettiğim daha çok orta yaşın üstünde, hatta emekliliğe yaklaşan insanların yaşadığı oldu. Ve genelde hepsinin çocukları var. <laughs> Bazen düşünmüyor değilim arkadaşlar burada yaşayan insanları gördükten sonra. Yani dünyada yaşayacak yerin hilesini mi bulmuşlar? Ne yapmışlar da sanki özellikle burayı seçmişler.
Bir güzel havası var buranın. Bir şekilde çok güzel bir havası var. <laughs> Burayı tercih eden insanlar da gerçekten çok cana yakın ve çok güzel insanlar. Ee, bugün tekrardan ona şahit olmuş olduk. Çoğuyla tanışamasam da bugün kendi gözlerimle bizzat şahit olmuş oldum. Size de gösterdim. <laughs> Gerçekten dışarıdan bakınca böyle bir mekan beklemiyorsunuz. Ama adamlar yapmış ve bir buraya bir topluluk oluşturmuşlar. Ve herkes bu topluluktan yararlanıyor. Çocukları, kendileri hep beraber vakit geçiriyorlar. Şu anda çok garip bir köpek bana doğru geliyor. Aman! Aman şuna bakın. Piş piş. Ayaklara bak. <laughs> Gördüğüm en tatlı köpek. Enik de değil gibi, biraz büyük gibi duruyor ama bilemedim. İsmi Fi. Evet. Fi. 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 Oh my god. Uh, we love this cafe already so much. This is first time we are coming here. It's just so good.
Yeah, and so cool vibe because here like families, different like kids, different ages, like amazing vibe.
Yes. And this is an Arabic bread. <laughs> Hmm. Mekanın sahibi bize jest geçti. Ücretsiz olarak akşam yemeği söyledi. Benim meze tabağım var arkadaşlar. Zeytinim, humusum, salatam, domatesim, avokadom,
Pickles.
ha, turşum, kızartılmış peynir, cheese. Her şey var.
Can I try this?
Yeah.
Like a moment hard.
Lena kendi tabağını bıraktı, benim tabağımı yiyor. You must...
It's tomato, like.
Hı hı. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten şaşırmış durumdayım. İnanılmaz bir güneşin batışı var karşımızda. Dünyanın her bölgesinden insan. Herkes cana yakın. Gençleri görüyoruz böyle. Hatta ergenleri görüyoruz. O kadar keyif aldım ki burada vakit geçirmekten. <laughs> Gerçekten bizim için çok güzeldi.
This song is like the best song ever.
Speed up on the highway. Zoom, zoom, keep up my pace. Boom, bang in my own lane. Get on up out of my face. You want what I got, got. Gotta work when you're not, not. All it out, feeling hot, hot. Pulling up to my new spot.